Olmadan hayal bile kuramam diyorum. Yani bütün umutlarımız, geleceğimiz, çocuklarımızın geleceği kıdemimize bağlı. Yıllarca çalışıp emek veriyoruz. Ama 3 kuruş hakkımızı, kıdemimizi elimizden almaya kalkıyorlar. Ne yazık ki bu hükümet vicdansız bir hükümet. Buna izin vermeyeceğiz. Sonuna kadar direneceğiz.
Artık biz kendimizden vazgeçtik, çocuklarımız için buradayız. Hakkımızı vermeyeceğiz. Bize 2 kuruş verdikleri tazminatımızı da onlara geri vermeyeceğiz. Zaten verdikleri 2 kuruş tazminat ve bunu da vermeyi istemiyoruz.
İşçi kardeşlerimiz için çok önemli bir şey bu. Çocuklarımız, geleceğimiz için çok önemli bir şey. Bunun mutlaka geri çekilmesi lazım bu yasanın.
Ya daha çok eylemlere onlara öncü yapmamız lazım. İşçi arkadaşlarımız. İşçi arkadaşlarımız sustu. Yani baskılardan boyun eğdiği için, bir de pandem dönemi girdiği için, pandem döneminde de insanlara iş kaybı riskini verdiği için insanlar bütün yasayı koyabiliyor yani. Kimseye sormuyor ki o yasayı. Yani kıdem tazminatı gasp demek bizim sonumuz demek. Yani sonumuz olan bir şeyin de mücadelesini her zaman alanlarda yapacağız. Alanlarda yapacağız ve bunun mücadelesini hep birlikte getireceğiz.
Kıdem tazminatı işçiler, emekçiler için, alın teri döken emekçiler için çok önemli kırmızı çizgimizdir. Eğer kıdem tazminatı bugün sermayenin istediği gibi fona devredilirse, bunu bizler biliyoruz ki bu fon sadece işçilere, emekçilere değil, bu ülkenin 16 tane devasal şirketin vergisini silen sermayeye aktarılacak. Onları çok iyi biliyoruz. Bizler kıdem tazminatımızı gasp ettirmeyeceğiz. Kıdem tazminatına hayır diyoruz. Çünkü kıdem tazminatı demek bugün çalışan, alın teri döken işçilerin iş güvencesinin ortadan kalkması demektir. Onun için biz bunda kararlıyız ve bütün işçileri, emekçileri de bu mücadele alanlarına davet ediyoruz.